Günaydın, hayırlı sabahlar herkese. Nasılsınız canlarım? İskambil falıma hoş geldiniz. Falı açıyorum. Balık burcuna, balık burcuna gelsin. Parada sıkıntı var, bir de şöyle var. Beklediğiniz devlet kapısından bir haber beklediniz. Orada hayal kırıklığı uğradınız. Bir de parayla ilgili de bir sıkıntı var. Evet. Beklediğinizde para gelmedi. Böyle parada bir sıkıntı var. Şimdi yeni insanlar var. Bak burada yeni hayatına girecek yeni insanlar var. Tanışıyorsun. Yeni çevren olacak. Değişik değişik şeyler duyacaksın böyle. Güzel şeyler duyacaksın. Bekar kızlara söylüyorum ve bekar çocuğu olan sevinçli haber var. Sevinçli haber alacaksınız. Görüşmeleriniz olacak. Baya bir koşuşturma olacaksınız, yapacaksınız bu yaz. Yani dinlemek yok.
Koşuşturma olacak. Yani iş olur, belki evde iş koşuşturma, iş çalıştığınız yerde koşuşturma ama hiç oturmayacaksınız yani. Ama kıpır kıpır şeyler, kartlar çıktı. Yerinde durmayacaksınız. Böyle kıpır kıpır yeni insanlar, işte söylediğim yeni insanlarla tanışıyorsunuz. Avukatlık işiniz varsa, çocukla ilgili davalık varsa çocuklarla ilgili biraz sorun olacak. Çocuklarla velayet davası biraz sorunlu olacak. Geçmişin kartı geldi. Geçmişe takılıyorsunuz çok. Bir de geçmişten gelen insanlarla karşılaşacaksınız. Sosyal medyada da olabilir, dışarıdan da olabilir. Ama eskisi gibi böyle daha üzünlü, yani soğudunuz. Ama geçmişte gelen kişilerle bile konuşman olacak yani. Böyle sakin artık şey. Yani ama onlardan onlar adım atacaklar. Siz birinci adım atmayacaksınız. Geçmişten gelen kişiler. Sinir stres var sizde. Sinir stres, darbe var. Darbe şöyle ayrılmış karı koca var burada. Karı koca ama ayrılmışlar ya da boşanmak üzere. Boşanacaksınız. Kesin boşanıyorsunuz söylüyorum. Çünkü çok sinir, yani bitsin diyorsunuz. Sinir taktınız kafayı, bitsin diyorsunuz. Her şey bitsin diyorsunuz ve bitecek zaten. Sağlık biraz şey var, problemi var. Bir üşütme falan var. Bir de şey psikolojik var. Bir değişkenlik var. Bir gülüyorsunuz, bir üzülüyorsunuz, ağlıyorsunuz. Bir şeye seviniyorsunuz çocuk gibi. Ama kalbin temiz. Bak kalbin tertemiz çıktı. Ya ben mücadele ediyorum diyorsunuz. Mücadele ediyorum. Hayat bir merdiven, inişi çıkışı var. İnişlerinde var, çıkışlarında var. Ama kalbin temiz. Zaten balık burcu kalbi çok temiz. İyi niyetli.
Psikolojik de var, evet, çok kafaya takıyorsun. Aslında bir de geçmişle yaşamasan her şey yoluna gidecek. Geçmişi unut. Geçmişin şeyleri de konuşma ama geçmişten gelen kişilerle görüşeceksin bak. Karşılaşacaksın. O da var. Hatalar yapma. Hata. Bu bir hata. Hataların olur. Yani çok hata yaptın. Bir daha yapma hatayı. Bakalım kimiyle kalacaksınız? Neyle kalacaksınız? Balık burcu. Hata yapar insan tabii ki, herkes yapar ama ders almak lazım. Ama bir türlü ders alamıyorsun. Sen yine hatalar yapıyorsun. Bilmiyorum. Kartlar öyle gösterdi. Hatalar çok yapıyorsun. İki arkadaş ya da iki kardeş bir yere gideceksiniz. Planladınız. Size değişim lazım, biliyor musunuz? Şöyle değişik bir yerlere gitmen lazım. Biraz kafanı dinlemek lazım. Biliyor musun? İki arkadaş ya da iki kardeş bir yere planladınız, gideceksiniz. Yeni insanlarla tanışacaksınız. Bir de uzaktan sizi izleyen bir erkek var. Hanımlara söylüyorum. Uzaktan sizi izleyen bir erkek var ama izliyor ama bir tık yok. İzlesen ne olur diyorsunuz. Bir tık yok yani. Bir hareketi yok. Öyle izliyor seni. Ya dışarıdan ya da sosyal medyadan seni böyle izliyor. Ama bir hareketi yok yani. Sana karşı bir sempatik bir duyguları var ama bir hareket yok yani. Bir hareketi yok. Adımlar yok yani, adım yok. Sinir stres var sizde. Sinir stres.
İki haber alacaksın. Biraz biri iyi olacak, biraz tatsız şey olacak haber. Senin hoşuna gitmeyecek haberler alacaksın. Yine sinir stres yapacaksın. Bak dediğim gibi değişim var sende, değişkenlik var. Bir gülüyorsun, seviniyorsun. Bir şey duyunca, kötü bir şey duyunca moralin bozuluyor. Ne diyorum? Böyle insanlarla uzak duruyoruz. Sinir stres yapma, yoksa sağlığından olursun, psikolojin bozulur. Sağlığından olursun. Heh, şimdi parayla ilgili maddi olarak sürpriz gelişmeler var. Maddi olarak yükselişin var. Parayı harcasan da paran geliyor yani. Eğer birinden para bekliyorsan para gelecek ama çalışma, işe girmek istiyorsan paran da gelecek olacak. Yani iyi bir maaşlı bir işin olacak. Bir de gelişmeleri var. Bekarlara söylüyorum, en çok bekarlara. En çok bekarlara söylüyorum. Benim aşkta üzüm gülmüyor, ayrılmış kişilere söylüyorum. Aşkta üzüm gülmüyor. Ya aşk birden gelir tabii ki, hiç şey etme. Bazı böyle ya birine dertleşiyorsun ya da kendi kendine diyorsun. Benim yüzüm neden gülmüyor aşktan diyorsun. Ya o bir zamanı var, şey etme, şikayet etme. Onu herkes bana sakın yanlış anlamayın, bu genel söylüyorum. Ama bekarlara aşk var. Bekarlara aşk var. Kalbi boş olan bekarlara aşk var. Evet, devlet kapısından güzel haber alıyorsunuz. Evrak, belge ne bekliyorsunuz? Haber alacaksınız. Beklediğin haber gelecek. Uyku problemin var. Uyanınca çok garip rüyalar görüyorsun. Ağlayarak bile uyanıyorsun. Dur bakalım kötü kartlar. Bak kötü şeyler, kötü rüyalar görüyorsun. Ağlayarak uyanıyorsun. Garip rüyalar görüyorsun. Bu arada rüyaları gördüğün şeyler gerçekleşebilir, söylüyorum. Uzak yoldan zaferin var. Uzak yola gidiyorsun. Eğer yurt dışına taşınmak istiyorsan gidiyorsun. Avukatlık işin varsa görüşmen olacak. Avukat seninle bir şeyler söyleyecek. Devlet bir kişi, avukat işte. Önemli bir görüşmen olacak.
Evet, bekarlara da yine söylüyorum ve çocuğu olan balık burcu, yeğenin de olabilir. Çok güzel fırsatlar olacak. Aileden birisi, evli birileri, aileden birisi sağlıkla ilgili bir sorunu olacak. Sağlıkla ilgili ya evli ya erkek ya da bayan kart göstermedi ya da aileden birini hastalığını duyacaksın. Evet, sonuna geldik. Sonuna geldik. O yolların var, çok güzel. Yeni insanlar, yine yeni insanlar hayatına girdi. Ne kadar pırıl pırıl kartlar çıktı. Bakar mısınız? Her zaman haberi bekliyorsun akşam. Akşamüstü. Akşamüstü geliyor sana. Ferah kartların var. Bak tertemiz yolların var. Çok güzel gelişmelerin olacak. Evde yaşayan böyle kalabalık bir evde yaşayan, eğer sen ayrıldıysan eşinden ve ailenle yaşıyorsan oradan çıkacaksın, orada kalmayacaksın. Evle ilgili güzel gelişmeler var. Genel söylüyorum, evle ilgili. Hamile olanlara kız çocuğu olacak ve çok güzel gelişmeler. Yani pırıl pırıl kartlar çıktı. Bakar mısınız? Pırıl pırıl kartlar çıktı. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hiç beklemediğin andan gelişmeleriniz olacak. Hiç beklemediğin, ummadığın anda güzel gelişmeleriniz olacak. Balık burcu bu kadar. Bana yorum yazmayı unutmayın. Bekliyorum yorumu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.